Enver, bu konfek, konfektör çalışıyor ha.
Ben Kısas Mahalle Muhtarı Davut Ersöz. Öncelikle Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a, başkanımıza çok teşekkür ederiz. Kısas'taki yapmış olduğu hizmetlerden dolayı beş parkımızı yeniden dolgusunu yaptı. İçinin e, kamera sistemini, aydınlatma sistemlerini, oturma gruplarından komplesini yeniden e, yap, yapmış oldu. Ayrıca daha önceden yapılmış olan kilit taşları hepsinin onarımını yapıldı. Hala e, bir kısmı devam ediyor. Bundan dolayı başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz. Kısas'ın bütün parklarını yeniden onarıp bakımını yaptığı için çalışmalarından dolayı teşekkürler. Sağ olsun, var olsun.